Geç geç, sen buldun sonuçta. Tamam, çağıralım lan. E, i̇lgileniyorduk büyümeleri için, yardımcı oluyorlardı ama şimdi görünce sizi bir değişik durum olduğunu anladım. O yüzden ama köpeği uzaktan gördüm hareketsiz endişelendim. Çöp atmaya gidiyordum. Yavruları gördüm. Merak ettim. Yavrulara bakmaya geldim. Orada annesinin ölü olduğunu gördüm. Öyle annesini yavrular çok aç oldukları için emmeye başlıyorlar. Emiyorlardı. Ben de geldim. Yetkililere haber verdim. Bak bak. Şimdi aldığımız köpekleri ilk önce Bodrum Belediyesi Hayvan Barınağımız var bizim ee, oraya götüreceğiz. Gereken tedavileri bittikten sonra e, bunları sahiplendirmeye çalışacağız.